Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dubai çikolatası yiyoruz. Ne gülüyorum ben? Ablam burada gülüyor. Tabii yüzünü göstermem. Evet arkadaşlar, orijinal. Orijinali nasıl onu da bilmiyorum ama orijinal galiba Dubai
Yukarı kaldıralım. Göremiyorum.
Göstereyim mi sana?
Hayır, gösterme.
Tamam bak. Senin açından böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar. Dubako. Misafir hazırlıkları. Oo, apatı apatı. Oh my god, Eli abla. Ben
Yukarı kaldır.
Abo. Bunu yarıma bölüp Hep abi
Abartma. Tamam, kapat. Üçe bölelim şimdilik.
Şimdi mük.
Üçümüz yiyelim, sonra diğerlerini böleriz. Bayağı büyük.
Evet arkadaşlar, videom böyleydi. Şu an ya 4B izliyor İlhi abla ya da 5B'den izliyorlar. Şimdi kapatıyorum. Nereden kapanıyor lan bu?